Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ama tabii ki de yaratıcıda. Ama ne yapacaktık biz? <laughs> Biz ne yapacaktık? Heh. Size komutları öğreteceğim. Size komutları öğreteceğim. Lan ben kamerayı açmadım. Kamera. Allah Allah, renkler. Bilmiyorum vallahi şunu ya. Onu değil, onu değil, onu değil, onu değil. Başlıyoruz, başlıyoruz. Şöyle ben komutları öğretiyorum. Arkadaşlar, efekt değil. R S Ender Dragon Spawn Egg yazarsanız Ender Dragon çağırma yumurtası geliyor. Ve Effect S yazarsanız buraya istediğiniz büyüyü yazıyorsunuz. Burada süresini yazıyorsunuz. Yani ne kadar olacak mesela 255 yazarsam 255 saniye boyunca geliyor. Ben sınırsız istiyorsam infinite yazıyorum. Sonra da kaç seviye olacağını yazıyorum. En fazla 255 oluyor. Ben mesela şey yaptım. Mesela buna tek atabiliyorum. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsunuz ya? Neyse bir kill atalım biz. Kill komutunu öğretmedim size. Böyle yaptığınızda herkesi öldürüyor. Ama ben öyle öldüremiyorum. Çünkü yaratıcıdayız. Aa dur. Bir de NPC çağırma yumurtası var. Yok dur. Arkadaşlar, NPC spawning yazarsanız olmuyor. Spawning 1.51 yazarsanız NPC geliyor. Bakalım ODK. Bir de Wither var. Wither çağırma yumurtası var. Yine Guy S Wither Wither spawn egg yazıyorsunuz. Sevgi dışarı yumurtası geliyor. Buldum. Uy, tekte. Yani hız da verebilirim istiyorsam ben. Yani istiyorsam. Ya sırası mıydı bunun ya? Başka efekt dedim, enchant dedim, enchant demedim. Ben give komutlarını göstereyim. Normalde şeyden alınmayacak. Bariyer. Bariyer yazarsanız bariyer geliyor. Başka ne var? Command block geliyor buradan. Minecart şeyin command block, Rebooting command block böyle yazarak farklı şekillerini de alabilirsiniz. Şöyle give komutunu kullanarak burada bir sürü şey var. Netherite Sword'da Netherite Sword geliyor. NPC spawned'le olmuyor. Totem of Undying yazarsanız totemi. Ha, Structure Void'i göstermedim bak. Bu su geçemiyor ama biz geçebiliyoruz. Öyle bir blok. Hadi bay bay. Gösterdim ben size çünkü.